Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Devour oynayacağız arkadaşlar. Yanımızda kimler yok ki? Kübra Nisa var, Pratik Oyun var ve Ahmetciğim var. Arkadaşlar herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Bilmeyenler için oyunu anlatayım. Lanetli bir eve giriyoruz arkadaşlar ve laneti tamamen ortadan kaldırmak için yapmamız gereken şeyleri yapıyoruz. Yani lanetli bir şeyler varmış ortalıkta, onları çözmeye çalışacağız. Oyuna başla diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, herkese kolay gelsin. Benim karakterim şu beyazlı abi benim. Ahmetciğim sen kimsin?
Abi ben şişko sumocuyum.
He, kafanı salla da görelim.
Yes.
Evet Ahmet şu kafasını sallayayım. Kübra'cığım sen hangisisin?
Ben de bu turuncu kızım.
Evet.
Böyle bak çıp çıpı yapıyorum kafamı.
Evet pratikte yakışıklı çocuk gördüğünüz gibi. Kanka senin karakter biraz suratı maymuna benziyor haberdeyiz.
Evet.
<laughs> Bir burnu bir garip.
Evet, bur burnu bir garip.
Evet pratikçim hazıra basalım ve başlayalım yavaştan. Handaşlar önceden söylüyorum. Bakın oyun korkunç. Ağzımızdan istem dışı böyle korkarak kötü bir şey çıkarsa lütfen kusura bakmayın. Evet. Amerika'da iki bin altı yılında Kaliforniya'da Çakal Vadisi'nin yaz güneşinin altında kavruluyormuş.
California's Coyote Valley was blistering under the summer sun.
Yani bitiyormuş abi. Anna Purta kendisi haftalardır görülmemiş.
Leader of demonic, the Azazel, has not seen for after
Ortalıkta gezinmiyormuş demek ki, görülmemiş. Azazel'ı çağırma fikrini kafasına koymuş.
two years and experiment with the group's main
Demiş ki ben demiş Azazel'ı çağıracağım da çağıracağım. Çağıracağım da çağıracağım. Sonra ebesinin nikahını görmüş kısacası.
to raise the group fears he has final consequences.
Ne diyeyim? Bak burada kötü kötü şeyler yapmış ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sonunda feci sonuçlara doğurmuş ve biz de bu olayları araştırmak için Anna'nın evine geldik ve Mürsel'le karşılaşıyoruz <laughs> falan diyor.
As one of her most trusted followers arrived at Anna's house to find what or who.
Anna ile Mürsel'i bilenler var mı?
Yok, ben
Evet.
Kübra biliyormuş. Evet teşekkürler. Şimdi arkadaşlar evet bizimkiler burada.
<chuckles>
Kübra'cığım bu arada çok güzelsin ya.
A! Yüz detayına baksanıza ne kadar güzel gerçekçi.
Evet Kübra'cığım çok güzelsin ya.
Kübracığım çok güzelsin ya.
Kübra'ya güzel diyenler pembe kalp atıp Kübra abla çok güzelsin yazsın.
Teşekkür ederim.
Pratik çok güzel diyorsanız pratik abi çok güzelsin yazıp yeşil şey mavi kalp atın. Ee, Ahmet'i beğeniyorsanız A Ahmet'i beğeniyorsanız bok emojisi yapıştırıp Ahmet çok yakışıklı yazın.
<chuckles>
<laughs> Teşekkürler. <laughs>
Ahmet.
Evet. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde evin içine girmeye çalışacağız. O giriş yok. E, kilitli.
Kim demiş? Buradan atlarız. Ah, ay, paçam takıldı. Heh.
Paçan mı?
Evet.
Aman arkadaşlar niye gaza geldiniz oradan çıkıyorsunuz?
Aha, bir not bırakmış.
Pratikçim gel kardeşim. Oh hoş geldin. Ne bırakmışlar not Kübra'cığım? Bunu yazan Tosun.
Diyor ki çağırma ayini için keçileri toplamak kolay olmalı.
Heh.
Ya kolay olmayacak. İyi ki o kadar çok samanım vardı. Bunu tek başarı tek yapamayacağım. İyi fikir olduğunu düşünmüyorum. Tarikatın için yapman gerekiyor. Kendimi bir garip hissediyorum diyor.
Ya tamam anladık işte, oyun hakkında bilgi veriyor. Arkadaşlar samanları alıyoruz, keçileri topluyoruz. Bakalım ondan sonra ne olacak. Şimdi arkadaşlar samanları alın.
Merhaba, merhaba sana da merhabalar abi. Arkadaşlar buradan gidiyoruz, gelin bakalım.
Geliyoruz.
Şimdi yavaştan derinliğe doğru inmeye başladık arkadaşlar. Bakalım buradan sonra neler olacak.
Ne kadar büyük.
Gel keçi me gel.
Oo!
Ne oldu ya?
Oğlum biri bağırıyor.
Köpek var galiba kanka.
Kanka öyle köpek mi olur oğlum?
Kurtlar mı uluyor?
Arkadaşlar keçiler burada.
Ya ne biçim keçi bunlar la?
Gel pis pis pis.
Aa, fare kadar.
Çok güzeller lan. Bu küçük keçi ama bak gözleri sihirli, gördün mü? Sihirlenmişler. Ho
E, buradan mı besleyeceğiz kanka
Evet.
Kanka hortkuluk gibi bunu bölmüşler abi.
bunları?
Harry Potter'da hortkuluk vardı ya, ruhunu bölmüşler içine.
He.
Evet. Gelin bakalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ayin keçileri var. Bunları arkadaşlar keçileri buraya koyup ateşe vermemiz lazım laneti bozmak için. Kübra'cığım kutsal sözleri söyle.
Ey keçi, ey keçi. Geldiysen içeri keçile.
Bakalım keçileyecek mi? Evet arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde. Oğlum yakacak getirsenize ya. Ormana geldik, yakacak getiren yok.
A!
Ben yakıyorum.
Yaka
Bırakın. Evet. Yakacağı dökelim şuraya. Oo. Sanki mangala gelmiş tadındayız biraz, farkındayım ama lanet ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Ahmet kelin çok güzel gözüküyor lan. Tam öpmelik ya. Üf.
Dur öpem bir.
Öp.
Oh!
Öp öp. Pratik öptü. <laughs>
Abi öp abi.
Arkadaşlar içeri giriyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim. Keçileri kaçırmamak için yere saman bıraksanız abi şuradan alıp.
Çok mantıklı, aşırı mantıklı,
Tamam.
Keçileri kaçırmayalım arkadaşlar.
hemen yapmalıyız.
Yere bırakın şöyle otları.
Abi
He ne oldu lan?
Tek tek besleyelim.
elimde ne var abi benim?
Saman.
Nasıl abi?
Saman.
He, saman var.
Bırakın samanları yere. Bu hay hayvanlar görün.
Bıraktım.
Ha, keçiler nerede ya? Başım karıştı, kafam karıştı.
Keçiler görünce canı çeker yer abi. Açıyorum kafesi.
Tamam.
Bismillah.
Aç kanka, kaçmasınlar.
Bakayım. Gel abi gel. Oğlum.
Hadi geç. Ya gidiyor kanka bunlar.
<laughs> Hepsi hiçbiri takmadı ki bizi.
Eee, bunlar aç değilmiş.
Dur dur samanlı, samanları alın abi, samanları alın. Allah rızası için şu, şu samanları alıp gidin.
A! İşe yaramadı kanka bu formül.
İçeri bir saman doldurun. Aa kapıyı kırdılar. Gelin abi. Allah.
Aha, onları bulacağız kesin biz.
Aynen. Keçileri toplayacağız abi güzel bir şekilde.
İçeride
E, pasifi vardı ya, pasifi mantığı düşünün. Bu defa lanetli bebek yok, lanetli keçi var abi. Aman Ahmetciğim poponu ağzımızdan bir çekersen kardeşim.
He.
Abi kapıyı açtım.
Tövbe estağfurullah. O ne lan? Oğlum orada kırmızı bir şey var.
Ana.
Ne var?
Allah belanı vermesin. O ne?
<gasps> Ay, ben yukarı kaçayım.
O neydi ki?
Ay.
Topuk topuk.
Al.
Aman aman k kanka çıkalım buradan.
Kanka çıkacağız. Ay ne oluyor?
Abi bu kim?
Oğlum benim kim olacak?
He abi ben de.
Ahmet bir şey söyleyeceğim.
Kanka
Senin ka- ka- kadın mı karakterin lan? Çok güzel sürme çekmişsin ha gözüne.
Abi evet, her zaman yaparım.
Seninki Buda gibi bir şey kanka. Bu da gelir, bu da geç.
Ka kaşlarını aldırmış
Ha.
<chuckles>
kanka bu.
Pratik bilmiyorum ama tövbe estağfurullah. Bütün kapılar açılmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar keçileri bulan alıp götürsün abi. Keçiyi bulan alıp götürsün abi.
Tamam. Ama bir gittiler kanka. Nereye gitti bunlar?
Kanka bilmiyorum ki, evin içinde bulacağız abi. Kırmızı gözlü bir şey görürseniz ya yaratıktır ya keçidir abi. Onu da söyleyeyim önceden.
Ee, ş- yaratık tavan arasında.
Gerçekten mi? Tövbe estağfurullah.
Evet.
Gel keçi pisi pisi. Keçi de nasıl çağrılır ki?
Nasıl çağrılır? <chuckles> Gel, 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 gel.
Daha...
Gel, gel diyeceğiz. Ne diyeceğiz?
Bir tane adam öyle çağırıyordu ya. Keçileri konuşuyordu. Anam elim kaşındı.
Aha buldum.
Ne?
Bu kim lan? Pratik.
Lan keçi. Aa, arkadaşlar buldum ama ben samanımı bir yere attığım için keçiyi çıkaramıyorum. Kapıyı tekrar kapatayım da çıkmasın bari buradan.
Ya Kübra ne garip insansın ya. Keçileri tutacaksın, yakalayacaksın ya. Ah Ahmet merhaba.
Neyse. Ben, ben onu bir yere kapadım. Buradan çıkamaz o.
Merhaba abi, keçi var mı?
Kardeşim olsa sana mı bırakırdık? Biz de yakalardık.
M'yi bulamadık.
Abi ayıp.
Ey.
Ah, Ahmet gel burada. Ahmet, o Ahmet. Ahmet geri gel. Ahmet ben yanındayım, görmüyor musun?
Allah yaratık en tepede.
Ha abla.
Abla merhabalar.
Şurada.
Abla saygılar diliyorum. Çok tatlı ya.
İçeri gir, kapıyı kapat, çıkamazsın.
Tipin tatlılığına bakın. Bir tane fotoğrafını alayım.
Nerede? Ha, gel.
Orada orada.
Şunun bir fotoğrafını çekiyorum. Çok tatlı ya. Bu kadar güzel hiçbir şey.
Ahmet yakala onu yakala.
Ana.
Heh. Aldı keçiyi Ahmet.
Ahmet aldı mı? Dur bakayım bir keçiye.
Bak.
Götürüyorum abi. Me.
Ana.
Elinde.
Ahmet hadi götür de bir onu ayinle yok edelim kardeşim. Gel.
Gel abi gel.
Ahmet nereye götürüyorsun?
Abi ne yapacağız bunu?
Ha. Kardeşim şimdi kusura bakma ama benzinle birazcık onu içindeki şeyi yok edeceğiz kardeşim. Bu nasıl açıklanır bilmediğim için.
Yıkayacağız abi.
Ne?
Kardeşim gel. Evet gel gel Ahmetciğim buradan. Ahmet gece var ya karanlığında o kelin parlıyor, görecek yaratık.
<chuckles> Anam.
O ne lan? Anam tövbe estağfurullah. Sık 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 sık. Geber.
Ne oldu ya?
<chuckles>
Kanka laneti ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Ahmetciğim at gitsin.
Abi attım gitti.
Ne oldu? Evet. Abi bir tane keçiyi şunu ortadan kaldırdık. Lanetli keçiyi bulduk. Anam Ahmet geliyor. Harekete geçti abi.
Nerede abi bakayım?
Arkadaşlar ben tekrar yakıyorum, haberiniz olsun bu arada kaseyi. Niye kaseyi yakıyoruz ben de bilmiyorum ama.
Tamam.
Evet güzel bir şekilde kaseyi yakıyoruz. Hadi devam edelim. Abi keçi bulan olursa alıp getirsin tekrardan. Yaktım zaten ben. Anam kasemizi yaktım. Evet arkadaşlar bir kez daha aşağı indik. O ne oluyor lan? Abla ben yokum.
Ya bu sesler çoğalıyor kanka.
Yakaladı.
Ne oluyor ben de anlamadım.
Kübra'yı mı yakaladı?
Evet.
Kız göremiyoruz. Nerede yakaladı seni? Yakalamamış ki.
Yakaladı, bir yere götürüyor. Nerede olduğumu bilmiyorum.
Allah! Kübra gitti.
Allah. Arkadaşlar.
Uçura uçura götürüyor beni.
Anam.
Bahçeye götürdü. Ay!
Oğlum bu ne lan?
Vurdu.
Sandalye kendi kendine sallanıyor. Tövbe estağfurullah. Misafir odası açılmıyor.
Abla merhaba.
Evet.
Merhaba Ahmetciğim. Yaratık burada, gelme.
A- Ahmet Kübra'yı kaldırın kardeşim.
Kanka
Güzelce.
Tamam abi.
Ahmet sen gir, ben geliyorum.
İlk yardım çantası bulmamız lazım galiba.
Bu ne lan? Oo, keçiler burada. Bakayım.
Neredesin abi? Bende var.
Çatı katı, çatı katı. Aa, tavan arası anahtarı lazım.
Çatının katı.
Allah kahretsin. Nerede bulurum tavan arası anahtarını? Nereden bulacağız şimdi? Tavan arası anahtarı lazım bize. Abi nereden bulayım tavan arası anahtarını ya? Tövbe estağfurullah.
Abla geldim medkitle. Abla arkandayım.
Pardon. Ben de kile doğru gidiyordum.
Misafir odası anahtarı da lazım. Ahmetciğim birazcık acele edin kardeşim.
Geliyoruz.
Kaldırdım abi Kübra ablayı.
Teşekkürler kardeşim.
Ne demek abla?
Zaten anahtar falan çok belli oluyor arkadaşlar. Işık tuttuğunuz zaman hemen şak diye. Arkadaşlar iki tane anahtar lazım bize. Önemli yer için.
Acaba nerede?
Ateş yanıyormuş.
Üste çıkayım.
Pratikçi merhabalar kardeşim.
Merhaba.
Üst katın tavanın arasının anahtarını bulan olmadı değil mi arkadaşlar?
Yok, ben hiçbir şey bulmadım daha.
Bunu da şöyle ekleyelim hemen.
Abi burada saksı vardı biraz önce.
Ahmet. Aha anahtar. Neresi? Televizyon odasının anahtarı.
O keçi.
Ahmet keçileri kaçırma bak sakın.
Yok abi tuttum getiriyorum.
Aferin sana.
Vay süpersin.
Ama yakmamız lazım.
Ahmet yakalamış bir tane daha.
Ahmet yaktın mı lan?
Abi yok getiriyorum.
Yok yok, götürüyor şu an.
E bir ateş sesi geldi.
Arkandayım abi.
Heh. Gel gel birlikte gidelim gel.
Gel abi gel.
Gel şuradan gidelim.
Abi nereye gittin?
Ahmet buradayım lan.
<chuckles>
Gel gel gel. Oğlum burası uzak yerden çıkmışız ya.
Var mı abi benzinin?
Var var gel. Ben daha demin de yakmıştım zaten kaseyi. Gel sen. Oğlum ne kadar karanlık ya.
He.
Ödüm kopuyor şu an var ya.
Nereye gideceğimizi bilemiyoruz.
Gel abi gel.
Karanlık.
Heh, Ahmetciğim gel yak bakayım şunu.
Geldim abi.
Evet iki.
Atıyorum abi.
At canım at. Elini korkak alıştırma.
He.
Evet ikinci keçimizi de attık. Lanetli keçileri yok ediyoruz. Anan. Abi yine psikopata bağladı bu, haberiniz olsun.
Bence de.
Ben hemen şunu tekrar yakayım hazır elimizdeymişken.
Evet çabuk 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 çabuk. Ee, hadi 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 gayret helal. Abi daha çok keçi bulmamız lazım arkadaşlar. Helal Kübra. Tamam. Şimdi ne oluyor lan? Allah belanı, Ahmet'in peşinde.
Abi yardım et abi, altıma sıçtım abi. <gasps>
<laughs> Ahmet'i götürüyor lan.
O!
Dur şunu alıp geliyor peşinden Ahmet.
Ya abi.
Nereye gitti lan?
<chuckles>
Bu ne lan? Tövbe bismillah. Höşt.
Abi elimle ekrandaki yüzünü kapattım. Çok korkunç.
Ahmet valla bana şu ana kadar hiç jumpscare girmedi. İnşallah da girmez. Kübik tavan arasını açtı mı canım sen?
Açtım ve elimde bir tane şey var. Keçi buldum, onu getiriyorum.
Tamam ateş yanıyor, sen de şey yapabilirsin. Ben Ahmet'i kaldırıyorum. Ahmet neredesin? Üst kattasın. Okey.
Abi bende yaratık kel oldu.
Şaka, <laughs> şaka diyorsun.
Yaklaşınca saçı geliyor, uzaklaşınca kel oluyor.
Oğlum Ahmet ne biçim bir yaratığa şey yaptın? Orada mı yaratık? Ahmet. Ya kardeşim tam yerindesin yemin ediyorum. Kübra yakmasana yaratığı. Tam benim karşımda, sakın yakma.
Tamam.
Ben Ahmet'e başka bir yerden çıkmam lazım. Nereden çıkacağım lan bu çocuğa? Ahmet'i kurtarma operasyonu devam ediyor. Buradan çıkış var mı? Hah var. Ahmet, Ahmet neticendeyim lan. Lan neticen neticen.
Neredesin abi? Neticem nere abi?
Popondayım oğlum, gelsene.
Yakıyorum.
Ha Kübra yak. Bizi ateşe ver Kübik. Burada mı lan?
Lan kaçıyor. Lan kaçıyor.
Ne yaptın?
Allah kahretsin.
Nasıl kaçıyor?
Ya G'ye bastın değil mi yanlışlıkla? E'ye basacaktın.
Evet.
E'ye.
Hayır ya.
Olamaz, keçi kaçtı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kübra tavan arasından anahtarını sen bulmadın mı canım?
Evet buldum.
Tam yukarı gelsene bir çatıya. Çatıdan keçilerin kafesini açsana.
Tamam geliyorum.
Ahmet biz de kaçan keçiyi yakalayalım kardeşim. Keçi uzmanları olarak.
Nerede abi?
Şurada bir yerde.
Ayda yılda bir Kübra keçi yakalamıştır ve iki saniye sonra kaçırmıştır.
Yeter be, geri yakaladım. Yeter. Bu kadar da kızacağını bilseydim.
Kızım burada hataya yer yok.
Yakaladım, geri yakaladım bu arada.
Hata yaparsak gittik arkadaşlar. Öl- öldürecek bizi bu yaratık.
Bak yaratık bizi öldürürse. Aha gel al al. Al pis pis pis. Al pis pis pis.
Heh.
Al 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 ye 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 şunu ye şunu ye şunu. Eh, gel kaptım seni oğlum. Oğlum bak yaratık beni yakalarsan Allah seni belanı versin. Pratik tekrar e, hazneyi yakabiliyor mu kanka?
Yakarım kanka, yakıyorum.
Kanka bir yaksana, keçi var abi, getireyim hemen şak diye iki, bir tane daha yakalım abi.
Yanımdaki canavar.
Hazırladım.
Adamsın. Hışt hışt. Geber lan. Pıra nerede?
Yanıyor.
Helal kanka, geldim Pıra.
Abi.
Efendim Ahmet.
Canavar yanımdayken yaktınız beni, yakaladı.
Ya Ahmet ya. Oğlum şansını seveyim Ahmet senin de ya.
Getiriyor.
Pratik bir tane daha döküyorum abi. Bir tane daha yakıyorum. Arkadaşlar altı tane kaldı. Bitiriyoruz bu işi. Hadi gözünüzü seveyim ya.
Tamam.
Gerçekten mi? <chuckles> İnanamıyorum. Hadi.
A- Ahmet orada mı öldün lan?
Ben kurtarırım Ahmet'i. Sen aramaya git.
Güzel oldu.
Ben aramaya gidiyorum abi. Doğru söylüyor Kübik.
Ben kit bulamıyorum ya.
Merhaba. Bunları U V ışığıyla abi ölüyorlar. U V'ye basacaksın bunları, gördün mü? Şimdi bize güzel bir şekilde heh, saman lazım. Kübik a-
Allah yaratık.
Ya U V şey kit bulamıyorum ya.
Yaratık peşinde Ahmet'in.
Kit.
Dur ben Ahmet'i kurtarayım, tamam dur. Görev iptal Kübik senin. Ben buldum, getiriyorum Ahmet'i.
Abi kovalıyor.
Evin içine o yaratık giriyor ha, kanka.
Lan nerede? Kanka sağ klikle yak onu abi.
Yakılıyor mu bu büyük olan?
Allah belanı burada. Ahmet gelsene oğlum, arkandayım. Oğlum arkandayım, gel gel bana doğru gel.
Neredesin abi?
Çabuk gel.
Hiçbir şey olmuyor kanka buna.
Tamam kanka kanka o, o, onu olmaz abi. Ben küçük yaratık sandım. Ha. Tamam. Ahmet göreve devam kardeşim, çabuk ol.
Oh be. Tamam abi.
S-
Allah geliyor benim üstüme.
Pratik kadeh yanıyor mu abi?
Yanıyor.
Tamam süper. Kübik sen keçi bulabiliyor musun?
Arıyorum şu an tavan arasındayım.
Aman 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 aman. Tavan arasında keçilerin olduğu bir bölüm vardı Kübik, gördün mü onu? Onu sen açabilirsin sadece.
Hayır. Hayır görmedim.
Kafesin içindeler ya.
Aha gördüm.
Açtın mı?
Evet açtım.
Ha? Saldırma sesi geldi.
Çaldım ama kaçtılar hemen. Durmuyorlar hiç.
Oğlum en aşağı in... Yok oldular lan. Yuh. Tamam abi, bir yerlere dağıldılar. Onları bulacağız şimdi tek tek yine. Ee, benim neye ihtiyacım var? Samana ihtiyacım var arkadaşlar.
Mutfakta vardı aşağıdaki kattaysan.
Şunu da alayım.
Bu ateş sönmüyor değil mi kanka?
Yok yok sönmüyor kanka. Yakana kadar sönmüyor.
Tamam.
Aldım arkadaşlar. Teşekkür ederim Kübikçiğim.
Rica ederim.
Ben bu
Abi keçi bulan getirsin.
Abi aldım. Aldım götürüyorum.
Ahmet yak hemen kardeşim. Anam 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 anam. Keçi gel gel gel. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis.
Ay ne çabuk da kaçtılar hiç bulamıyorum.
Yok oldular ya, ben gördüm, duvarın içine girdiler.
Ha, ha birini buldum.
Var mı yanında yemek şeyi?
Var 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 yakalayacağım şimdi onu. Huu, gel buraya şapşal keçi.
Ahmet yaktın mı?
Abi getiriyorum.
Tabii Kübra da yakalasın da o zaman yak diyecektim.
Ben de yakaladım getiriyorum.
Ki yaktım abi.
Süper.
Ben şu odanın içinde beklemek istiyorum abi. Bu coşacak çünkü. Ablacım ne olur gelme. Ne olur gel. Bu odaya da gelmezsin yani.
Beni mi yakaladı ya?
Aa, pratik gitti arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Abi beni yakaladı. Yine yani altıma uçtum korkudan.
Nerede? Hangi arada yakaladı? Görünmüyor da bunlar ya.
Arkadaşlar ne yaşıyorsunuz orada? Ödüm kopuyor.
Kanka bahçedeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Ab- abla hala sakinlemedi, haberiniz olsun ha.
Ben e, yakacağa ihtiyacım var. Ha, ikisi de bayılmış bizimkiler.
Bende vardı yakacak.
Abi ben Kübra'cığım ilk önce bir kurtarma görevine geçiyoruz belli ki. Sen elindekini tut.
Tamam, ben onları şeye bıraktım. Elimdekini şeye bıraktım, kaseye.
Ben kapının önündeyim.
Tamam kaseye bırak, bir kurtarma görevi yapalım bizimkilere. Operasyon.
Hemen. Bu arada aşağı katta hiç kit yok biliyor musun?
A, biri daha
Ben buldum bir tane.
Abi keçi var burada.
yaralı. Ahmet sen de mi?
Evet abi benim keçi var.
Abi Ahmet peş peşe gezmeseniz abi. O yürüyen yaratıklarla bak karıştırıyoruz sizi. Bekle Ahmet. Ahmet bekle. Tamam.
Ben kurtarıyorum pratiği de.
Nerede keçi Ahmet?
Heh.
Tamamdır.
Keçi nerede lan? Yakın abi şunları. Helal.
Benim keçim de oradaydı. Onu da alabilirsiniz.
Abi şu yaratıklara dikkat edin. Yerden yürüyenler çok sinsi.
O, zaten ona yakalandım, anlayamadım bile. Pat diye çıkıyor.
Abi dikkatli olun işte. Çok artık buradan sonra şaka yok yani oyunda. O gülmeler falan gitti.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ay yaratık geliyor. Bahçeye geliyor. Kaçın. Delilendi geliyor. Kaç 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 durma.
Allah kahretsin ya.
Ahmet arkamızda kaç.
Abla ben yakalanmaktan sıkılmadım, bu yakalamaktan sıkıldım.
Abi şurayı yakmamız lazım. Bir tane keçimiz duruyor hala içinde.
Dur. Kanka yakıyorum.
Yak yak kanka, çabuk ol. Heh. Kaç tane kaldı? Ateşsiz olan iki, üç. Abi altıncıyı yakıyoruz daha ya. Arkadaşlar bu yavaşlık nedir ya?
Kaç tane yakmamız gerek şu an?
dört tane kaldı. dört tane daha yakarsak.
Süper.
Ne oluyor lan?
Arkamda biri var galiba.
Benim mi?
Ya ben saman bulamıyorum Han Kanalcığım.
Benim ya, ses çok yakınımda.
Kanka ses yakından geliyor zaten. Kübik bahçede oluyor samanlar genellikle.
Vallahi bulamıyorum. Bütün samanlar yok.
Tamam yaratık sakinledi. Abi hemen samanları içeri doğru getirmeye çalışacağım Kübik senin için.
Vallahi bulamıyorum. Bahçede e, keçi sesi duyuyorum ama nerede olduğunu göremiyorum.
Aha var. Bak bak yerde yerde yerde. Kübik. Kübik.
Hani
Ahmet şuradan al abi yerden. Her neyse ben alayım ya. Size niye aldırtıyorsun?
Abi bende var ki.
Tam tam varsa alma. Anam bu abla gaza geldi gene. Oğlum ablaya bir şeyler oluyor arkadaşlar.
bir şey değil mi? Biz yakaladıkça o delileniyor.
Evet. Aha geliyor bir tane daha.
Abi gücünü kaybediyor çünkü ondan dolayı anam. Ben biraz bekleyeceğim abi böyle. Abi bu galiba durmuyor artık ya arkadaşlar. Allah belanı.
Galiba. Ben içerideyim. Keçi arıyorum arkadaşlar.
Bir sakinlerse süper olacak.
Ne oluyor ya? Ama bunlar arttı ya şeyleri. Hızları arttı. Kanka bu piller bir işe yarıyor mu?
Yarıyor abi. Pil al, R'ye bas abi. U V ışığı veriyor.
He.
Pratik şamdanı yaksana kanka sen. Aa keçi. Gel lan gel. Abi kim keçi yaktı?
Ben yakmadım.
Ben yakmadım.
Bir dakika bir dakika, bu keçi sesi değil.
Hah, bir yakıt var burada.
Gel lan.
Şunu alayım.
Allah belanı.
Ne oldu ya?
Kanka sıyırdım da bir tane yaratı.
Ya takılıp kalıyorum.
Pratik yardım kanka, yardım.
Neredesin?
Arkadayım.
Yakala. Dur.
Allah belanı, bu ne?
Ya nerede?
Kaçamadım. Abi aldı beni eline ya.
Kaçamadın mı?
Keçi de vardı elimde. Allah kahretsin, şamdan atacaktım.
Heh.
Ana böyle götürüyormuş lan.
Ben ilk yardım çantası arıyorum şimdi. Bulan var mı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Siz devam edin abi. Ben...
Şurada pratik gel.
Tamam.
Aa.
Bak şurada şurada. Geri gel.
Nerede? Nerede?
Ge- geri gel bak şurada masanın üstünde.
Ya yerde sürünüyor birisi.
Bu kim lan? Ahmet sen misin lan bu? Ha Kübra'ymış. Kübra kaldırın beni.
Buldum buldum.
Ya ben niye bunu yapamadım?
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk çabuk. Helal helal helal. Ya Kübra adamın dibisin ya.
Keçi değil, keçi değil abi.
Allah buradan lan kaçın kaçın durmayın ana meydanda.
Arkadaşlar hemen. Oo, etraf yaratık dolu ya. Geber lan.
Ya
Çoğaldılar kanka bunlar.
Kanka çoğaldılar tabi abi.
arkadaşlar keçi bulmamız lazım.
Biliyorlar yani.
Aha saat falan da çalıyor ya. İyice ortam ambiyansı bozuldu.
Heh.
Aa keçi keçi. Ahmet var mı so şeyin?
Bende var, neredesin?
Var abi var abi.
Bahçedeyim bahçedeyim.
Gel gel burada hemen. Kapının önünde.
Bahçedeyiz. Kübik at at at. Bak şurada önümüzde.
Nerede? Hah geliyor.
Geliyor.
Aa burada da var. Kübik burada da var.
Az saman bulmamız lazım o zaman.
Tüh, bir tane vardı.
Var abi bende var saman.
Getir hemen gel bahçeye.
Ahmet şeyde. Heh, gel lan. Kaptım bunu.
Heh.
Hangi bahçe? Aha burada.
Ahmet aşağı in şeyde, depoda. Arkadaşlar yakmıyorum. Pratik gelip ateşi coştursana kanka.
Tamam geliyorum.
Bende de var, ben de yakabilirim.
Tamam biriniz yakın abi. Diğeri beklesin.
Yak sen.
Ahmet'in yakaladığını da diğeri yaksın, tamam mı? E'ye basılı tut Kübra. Heh.
Tamam.
Çabuk. Oh, koordine koordine oynayınca çok zevkli oluyor ya bu oyunlar. Ahmet geliyor mu?
Çok heyecanlı ya.
Of yandı.
Aa şeytan şeyi çıkıyor buradan.
Aynen aynen. Ahmet getir getir. Pratik çabuk yak şamdanı. Çabuk yak.
Tamam kanka yakıyorum.
Yak yak çabuk kanka, zaman kaybedemeyiz. Bas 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 bas. Ahmet çabuk sen de yak kardeşim onu hemen. Ha? Adamsınız.
Ay geliyor beni yakalayacak imdat.
Anam Kübra gitti arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kaldırmaya hazırlanın. Ana.
Hemen ilk yardım bulmamız lazım ona. Nereden bulacağız şimdi?
Arkadaşlar iki tane kaldı. Dur Kübra'yı götürüyor büyük ihtimalle. Omzuna aldı şu an. Ben...
İlk yardım çantası.
Abi evin içinde oluyor genelde ilk, ilk yardım çantaları.
Evet. Bakıyorum nerede diye.
Daha Kübi'yi bir yere bırakmadı, haberiniz olsun bu arada. Yerde yürüyen yaratıklardan da olabilir, dikkat edin.
Evet.
Arkadaşlar beni tavan arasına getirmiş.
Ne?
Oha.
İniyorum merak etmeyin aşağı.
Tamam Kübik.
Abi ben yakıyorum bir daha şeyi.
Yuh be!
Bu ne be?
Çıldırdı kanka bu iyicene.
Abi Kübra'yı kaldıracağım da ilk yardım kitim yok ya. Allah belanı, bu ne lan?
Kanka mutfakta bir şey çıktı.
Iıı. Oğlum Pasifi gibi bu manyak ya. Beni tuttu arkadaşlar, bir şey yapın. Kübra'yı kaldırın en kötü. Aa beni şeye koydu lan.
Lan nerede bu ilk yardım çantası?
Dur dur, o işi tutan kim abi? Işığı.
Pratik.
Benim ya bu benim.
Benim abi.
Heh. Ahmet. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Ben
Ahmet ilk yardım çantası nerede?
Ne bileyim abi arıyorum.
Bulmamız lazım ya.
Kırmızı kutu.
Ah. Arkadaşlar ben yaratığın yerini söylemeye çalışacağım. Önünü kesmeye çalışacağım sizin için.
Oğuzhan abi medkitler sizde parlıyor, onların yanına gidebilirsiniz.
Ahmet.
Ahmet, yaratık aşağıya indi bahçeye.
Ahmet yaratık bahçede kardeşim. Lağma indi. Şeye indi. Sığına.
Sakinleşti mi?
Yok yok.
Hayır.
Ahmet biz yaratı şeyin oradayım ben. Bahçedeyim şu an. Medkit'in yanındayım.
Öyle hızlı ki görüyorsanız.
Kanka görüyoruz, ayıpsın.
Geleceğim abi, kapattım kapıları falan bekliyorum.
Ahmet bahçede kardeşim, hiç zorlama bence. Evet geri girdi. Oğlum bu ne biçim bir yaratıkmış ya. Bak bak şurada da yerde sürünen şey. Ay. Durdu galiba Ahmet.
Abi evet öldüm.
Mi? Yok durmadı. Ne?
Ne?
Abi,
Hayır ya.
Ahmet ölmüş olamazsın.
Lan hepimiz öldük.
Bu nasıl bir iblis ya?
abi ya.
Ya Ahmet hepimizi öldürttün ya.
Ya. Of.
Ay.
Uy, bizi yakıyor.
Olamaz. Bizi yakıyor.
Abla ayıp ediyorsun abla ya. Biz seni böyle bilmiyorduk abla ya. Ay tipe bak. Iy. Evet. Arkadaşlar. Anladık lan. Devour devour anladık devour. Devour dev de, de dur.
Kanka böyle bir korkunç oyun olamaz.
Abi bence de olamaz. Arkadaşlar e, baya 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 gördüğünüz gibi sekiz tane keçi topladık ama lanetli ruhları toplayıp hepsini yok edemedik abi. Artık bir dahaki bölüme herhalde yaparız. Sizlerden bol bol like bekliyoruz arkadaşlar. Cesaretimizden dolayı lütfen bizleri tebrik edin bu oyunu oynadığımız için. Ondan dolayı like atmayı unutmayın. Kübra Nisa'ya, Pratik Oyun'a ve Han kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.